Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. on iki T L ne öder serisinde efsane bir seri yaptık. Ve ilk oyunumuz Big Bass Bonanza Keeping It Rare. Bol şans dileklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Oldukça ihtiyacım olacak gibi gözüküyor. Bakalım neler kazanacağız, neler kaybedeceğiz. Abone olmayanlar lütfen abone ol butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoları sizler için çekiyorum. Sizler de benim için bir tıklama yapmayı çok görmeyin. Abone olmak bedava. Hadi bakalım. Güzel bir şeyler yakalayalım. Güzel kazançlar elde edelim diye umuyorum. Ondan fazla oyunumuz var. Bayağı bir oyuna giriş yaptık. Umarım sağlam bir şeyler yakalarız. Var mısın yok musun? beş spin'de hiç balıkçıya denk gelmedi ya. Ayıp değil mi? Bence ayıp. İlk oyun, ilk oyundan moralimizi bozmayalım diyorum ama gerçekten hoş değil bu yaptığı. Hiç hoş değil. Mega verdin ama gönlümüzü alamazsın bu kadarcık megayla. Bir tane daha altın balık atarsan belki, belki affeder gibi yaparım. At ulan. Aga be, çok kötü bitirdik. Gerçekten çok kötü bitirdik ya. dört yüz yirmi lira bence bu oyunun hakkı değildi. İlk oyun. Neyse. İlk elin günahı olmaz diyelim. Sıradaki oyuna geçelim. Sweet Bonanza'ya geldik. Yapıştır gelsin. Hadi bakalım. Göster kendini. Şu az önceki Big Bass Keeping It Rare'le oyun nasıl olurmuş göster. İşte bu be. İşte bu be. <laughs> Çok iyisin be. <laughs> Manyak mısın sen ya? Bu ne? Bu ne? Oyun budur işte ya. Budur ya. <laughs> Çok iyisin ya. Çok iyisin. beş yüz x yaptı be tekte be. Karpuz. Ağzına sıçayım, bu ne ya? Çok güzelsin be. yüz x nereden geldi öyle ya? Manyak mısın sen ya? Yok böyle bir şey ya. Hastasıyız. Oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit arkadaşlar. Güzel bir Sweet Bonanza'yı da geride bırakıyoruz. Zaten tek başına beş altı oyuna bedel oldu. Devam. End of Midas. Kaç spin almışız?
on bir spin. Güzel. Fena değil. Güzel. Gayet güzel. Hadi. Hadi bakalım. Sıra sende. Sıra sende. Sweet Bonanza gösterdi. Siz de tekrar edin. Taklit edin. Hadi lan. Bu ne? bir yirmi veriyor ya. Bir white aldık anca. Yetersiz. Devam. Bir white daha. Güzel, bu güzel. Bu güzel oldu. Hadi bir iki tane daha. Hatta altı tane daha. Oh yeah. Midas geldi, hoş geldi. üç yüz altmış lira. Severiz. Hadi birazcık daha. Ya başka wild yok mu ya şurada? üç spin kaldı, wild yok ya. Şöyle şöyle baştan wild doldurunca çok güzel oluyor da artık birazcık geç kaldık gibime geliyor. Ne dersiniz? Neyse yine de elli x'ten hallice bir ödeme aldık. yedi yüz altmış dört lirayla sıradaki oyuna geçiyorum. Sweet Bonanza'nın kankası dedeye hoş geldiniz. Hadi bakalım dedeciğim. Sıra sende. Sıra sende. Sen de göster. Sweet Bonanza yaptı. Sen eksik kalmaman lazım. Senin de bir şeyler yapman lazım. Bence bugün tam yeri, tam zamanı. Şu an mesela bir mor gelse, gelmedi. beş çarpan. on iki spin. Hadi dedeciğim. Hadi dedeciğim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Güzel. Kırmızılar da gelir. Ay yüzük göndersene be. Geldi. Geldi. Çok güzel oldu. Maviler. Sarı da devam eder misin? Etmedi. Sarıya yemedi ama taşlar böyle bir ucunda kaldı. Çok güzel Sev. Manyak ödüyorsunuz ya bugün. Bugün tam günü arkadaşlar. Aha taç geliyor. Taç geliyor. Kaldır kolunu. Kaldır lan kolunu. Ulan dede kaldır kolunu. Ağzına sıçayım senin ben ya. Aga be. Yemin ederim var ya, Sweet'ten fazla ödeyecekti. Az önce kaldırsaydı kolunu. Taçlar patladı, boşa gitti ya. Gene yüz elli x aldık ama o taçlar boşa gitmeseydi beş yüz altı yüz x'e kadar yolu vardı. Ay bir heyecan yaptırdı bize be. Neyse. Devam ke. Güzel. Doghouse Megaways'le yapışkan wild'ları seçiyoruz tabii ki de. Hadi bakalım. Bol bol wild gelsin. İlk wild'ımız ilk turdan. Devamına şöyle bir iki üç tane daha birden aynı anda atarsam çok güzel olur. Atmadı lan. Atsana. Öde köpek. Hav hav. Köpek ödesene.
Hadi lan. Aga be, yapma be. Öde köpek hadi. Hav hav öde. Gel küçük küçük. Gelsene oğlum. yüz lira ödüyor ya. Dalga mı geçiyorsun? Ama ayıp ya gerçekten. He he. iki yüz elli lira ödedi. Köpekler hani en sadık hayvanlardı. Bugün değil demek. Yine geldik benim favori balıkçıma. Güzel bir şeyler öder misin acaba? Aksakallı dedem. Güzel. Şöyle bir iki x, üç x, on x falan gidersek hoş olmaz mı? Severiz ya iki x'i, üç x'i. Hadi bebeğim. Bol bol balıkçı dedemizden gönder. Şu Sweet Bonanza zaten içinden geçti oyunun. Yani diğerleri aynı heyecanı vermeyince böyle bir insan duraksıyor gerçekten. Ama tabii ki de henüz kasayı kurtarmış değiliz. Yine de hani beş altı oyuna bedel bir ödeme yaparak Sweet Bonanza bugün gönlümüzü kazandı. İki tanecik daha deden yok mu be? Balıkçı. Ulan yapma be hadi. Ben seni severim, sen beni seversin. Yaptı. Vallahi ayıp ettin. üç yüz seksen dört lirayla Christmas'ta boşa gitti. Ve geldik Rock'n'Roll Goblin Heist'e. Bu oyunun müziğini de çok seviyorum. Ama daha önce de söylemiştim. En sevdiğim müzik hangisiydi? Wild Wild Riches'ın Irish müziği. Hadi bakalım, burada da güzel bir respin, bitmeyen turlar falan filanlar yaparsan çok güzel olur. Hadi şu oyunun hakkını ver be. Burada bitmezsin umarım. Umarım burada bitmezsin. Soldan bir aslan indir. Aga be, bu ne? Ağzımıza sıçtın sen ya. Ne yaptın böyle? Abo. Neyse. Devam diğer oyunlara, ne yapalım? Şansımız bir kapandı sanki. Yine güzel, farklı, estetik bir oyunla yürüyoruz bakalım. Black Bull güzel. üç yüz. Severiz. Biraz para, sonra bir daha. Oy güzel, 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 güzel. Bir dört yüz daha. Mega. Hadi aynı hızla devam et. altı spinimiz var. Çok fazla spinimiz de yok zaten. Hadi birazcık göster kendini. Hadi şuraya altı tane, sekiz tane Kese atarsan artı iki free spin aldık. Güzel. Niye aldık onu? Ha. üç tane para geldi diye herhalde. Ya son spin yap bir şeyler be. Bırakma burada. Güzelsin be. <laughs> Çok iyisin. bin dört yüz lira. Bebeğimsin. Boğaları da seviyorum ya. Balıkları sevdiğim kadar. Boğaları da hayvan severim ben ya galiba. Sıradaki oyunla devam. Ve geldik Happy Hours'a. Beygirlerle güzel bir kazanç elde eder miyiz? Çok uzaktan geldi ya beygirler bu sefer. Bu oyun da ara ara denenecek oyunlar arasında bu arada. Hani çok sık oynanmıyor, çok sık tercih edilmiyor popüler oyunlara ziyade ama bu oyunda yine oynanası var yani arada. Ne aldık? üç yüz yirmi dört aldık. üç yüz yetmiş sekiz. Yani şimdi kötü ödemiş olabilir ama daha iyi ödediği zamanları biliyorum. Ve çok efsane ödemeler yapabiliyor. Benden söylemesi. Sıradaki oyunla devam. Geldik Muertos'a. Bu oyun birazcık saçma bir beş stepinde kaldı. O yüzden bir minik risk alacağım. Umarım patlamayız. Patladık. Kaybettik ya. Onu da kaybettik. Ama bir satın alım daha yapacağım. Çünkü bu oyunun ödeyeceğine inanıyorum nedense. Bir de birazcık zaten fazladan fazladan kazanmışız hazır. Risk almaya değer. Şimdi bir daha beş verirsen ama ağzına sıçarım seni. yedi. İyi hadi yedi olsun tamam. Hadi bakalım. Oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit arkadaşlar, bilginiz olsun. Sitelerle alakalı da üyeliklerinizi oluşturup sorunsuz oyunlar oynayabilirsiniz. Olur da bir sıkıntı yaşarsanız da Telegram'dan bizlere yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Fazla fazla ödeme yaptık buraya. Umarım karşılığını alırız. Hadi. Agacım ya. Kötü. Kötüsün. Boşu boşuna aldık galiba arkadaşlar. Bayağı boşu boşuna oynuyoruz yani. Ne oldu? Kaç? Artı bir mi? Sağ ol be. Zahmet oldu.
Hadi bir şeyler öde be. Bir şeyler öde be. Gönder oraya kaktüsü. Şimdi şu yeşilleri gönder. Bir şeyler gönder. Devam et. Edemedik arkadaşlar. Patladık. Ay ay. Kötü oldu. üç yüz yetmiş iki lira aldık buradan. Patladık burada. Sıradaki oyunla devam. Bigger Bass Blizzard Christmas Cash. İsmi de bayağı uzun. Ödemesi de aynı uzunlukta olur umarım. Bugün balıkçılar çok böyle iki x'lere falan geçemedik. Bakarsınız burada geçeriz. Geçemezsek de zaten kasamız gayet hoş bir yere kadar sürüklendi. Hadi bakalım. üç yüz seksen dörtlü açılışı yaptık. Yok, dört yüz sekiz ile yapmışız. Çok pardon. Güzel. Güzel. Hiç bozma kendini, devam et. Kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Telegram'da nakit ödüllü etkinliklerimiz, çekilişlerimiz devam ediyor. Onlara da katılım sağlarsanız sizler de kazanırsınız. Yapma be, bir türlü iki x'e geçemedik şu oyunda ya. Neyse. Başka bir zamanda, başka bir baharda. Son oyuna geçiyorum. Son oyunumuz Santa. Hadi bakalım Santa'cım. Bari sen yap güzel bir şeyler. Gönder gelsin. Uzatmalar, bol bol çarpanlar, çıldırt bizi, gider ayak. Sen de bir Sweet Bonanza kadar ödersen çok güzel olur. Sweet Bonanza ile Gates of Olympus bugün beni birazcık şaşırttı. Ay, yirmi beş çarpan gitti. Hadi. Ulan hiçbir şey ödemedi ya. Tüh, Allah seni kahretmesin. Baya kötü ödedi ya. Hadi kurabiye adamlardan gönder. Göndermedi. iki. Bir uzatma verirsen en azından birazcık daha şansımız olur diyecektim. Onu da ödemedi. on iki bin lira bir kasa ile buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel ödemeler aldık. Efsane kazançlar yakaladık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Benden şimdilik bu kadar. Oye. Gider ayak bir de çarpanımız vesairemiz düştü. Dur bakalım ne alacağız burada. Ben şakayla karışık on iki bine de tamamlıyorduk ha az daha. Hadi bakalım. Görüşürüz Telegram'da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.